Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zombi.
Ben Golem bir.
Ben Golem iki. Ben Golem üç.
Arkadaşlar bugün Kerem'in kanalında çektiğimiz videonun benzerini çekeceğiz. Arkadaş Arkadaşlar bir de Kerem'in kanalına abone olmadıysanız açıklamada linkini koyacağım. Ona da abone olabilirsiniz ve onlarla çektiğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, Mert, Arthur ve arkadaşlar bir takım sıkıntılar orada, Arthur attı. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Kerem, Mert ve Arthur golem oldu.
Belliydi zaten.
Ben de elmas setli sürekli zombiyim.
Bunu tuttu.
Arkadaşlar böyle yaptım. Ben onlardan kaçacağım. Onlar beni kovalayacak.
Tamam beni izle.
Ben köylüleri, ben bütün köyleri öldürmeye çalışıyorum. Onlar da köyleri korumaya çalışıyor.
Biz yemek alalım mı?
Yemek mi?
Hı?
Karan sayalım mı?
Bekleyin, yemek alca yemek alalım mı? Ne olur ne olmaz, belki yemek biter diye. Arthur diyor.
Al.
O sen al ama Karan'ın canları büyük.
Anam neyse aynen. Doğru.
Hadi, hadi hayatta kalmayı.
Bekle, ben aldım. Tamam, hayatta kalma yapıyorum.
Ben aldım.
Ve hayatta kalma, bekleyin, sayın ama siz. Bir tane yere bakın ki hepiniz. Ona kadar sayın.
Tamam.
Dur ben operatör değilim. Evet, operatör olmak gerek yok.
Bu Kerem mi?
Evet.
Bir, üç, dört,
Bir,
Mert on zaten, nereye kadar gidiyorsun?
on.
Ona kadar sayıyoruz.
On. Saydım ona kadar.
Bu arada dürbün alacaktınız siz. Bekleyin, dürbün alacaktınız.
Oo.
Kerem.
Gerek yok ya.
Tamam. İyi, gelme.
Anne, ama sizi bulamıyorum.
Allah. Ya golem çok yavaş koşuyor ama.
Hayır, evet. Avantaj. Kürek. Kürek. Köylüleri öldüreceğim. Öleceğim. Bekle, eve gir, eve gir. Eve gelemezsiniz.
Bak buldum.
Vuruyor mu size?
Ben de sana.
Ha ben nasıl çıkacağım buradan ya?
Girdim ki.
Nasıl girdim?
Aa, Abi kapıyı kırdım.
Köylü oldu. Köylü vuruyor. Mert Kerem'i öldürdü. Kerem sen hangi...
Yes, Mert beni öldürdü.
Bekleyin.
Öyle bir şey var.
Eline totem almışsın.
Abi durun. Durun, benim canım.
Arkadaşlar bir takım sıkıntı oldu, yine geldik. Şimdi kaçıyorum. Ya siz bayağı güçlüsünüz ya. Ama benim de elmas setim var.
Bu Steve kim?
Steve mi? Aa, Kerem sen niye şu insansın?
Ya ben tavuğa dönüşüp kandır.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Düdüt düdüt.
Aa, Arthur! Gelme!
Düt düdüt düdüt düt düdüt.
İmdat! Ben bir zombiyim. Burada gerçek golemi niye öldürmediniz? O da bana saldırıyor. Gerçek golem de bana saldırıyor.
O benim.
Abi ben bu yoldan geçemiyorum ha bu.
Gerçek golem sen mi? Ha, bir an yazısını görmedim ya. Yazısı yazı.
Sen sen sen.
Yok Kerem hayır, burada gerçekten bir gerçek golem var. Sen değilsin bu. Bu mob.
O zaman tamam, öldürün onu.
Öldürsenize siz. Ben öldüremem, canım çok az.
Ben de golem öldürüyor. Ben de kaçacağım.
<laughs> Beni bulabiliyor musunuz?
Ben seni gördüm ki.
Ay, peşimde golemler var. Bir tane balkonlu ha. İmdat! Gelme!
Sana balkondan vurabiliyoruz ki.
Ya ben boş. Ben bir tane evin balkonundayım.
Bir dakika.
Ay imdat! Hmm.
Kerem. Yalnız gerçek golem iyi vuruyor.
Mert'e vuruyorum. O gerçek golem mi? Arthur sen kaç, sen kaç. O gerçek golemi öldürdü Arthur. Gelme! Kerem sen niye köylü oldun? Kerem köylü olmuş. O Mert öldü.
Karan sen bizim ismimizi biliyor musun?
Ne dedin?
Sen bizim ismimizi biliyor musun?
Görüyorum. Zaten gizli, gizli bir şey yok ki.
Onu kapat.
Neyse kapatıyorum. Bekle Arthur, vurma.
Hayır kapatma.
Tamam siz.
Ben ara sıra kandıracağım.
He tamam, kapatıyorum o zaman.
Ben koyunun yünlerini keseceğim arkadaşlar.
Ee, kapattım tamam. <clears throat> Ben Mert'i nasıl öldürdüm ya? Bu arada Mert neye dönüşecek? Bir yaratıcı yapayım mı?
Abi beni de bir öldürsene. Öldür.
Şaka yaptım. Bak bu sefer yere bakıyorum.
Balkondayım ve bana ulaşamıyorsun. Ay! Gel buraya. Gel bakalım.
Gel bakayım.
Yalnız siz canım şu an çok.
Benim de.
Çok elmas setim olduğu için çok canım. Aa, nereye düştüm ben? Gel bakalım.
Gel bakalım.
Siz neredesiniz ya? Abi golem var Arthur muhtemelen.
Gel bakalım.
İmdat! Ben köylüleri öldürmeye çalışmam lazım. Bekle. Aha, böyle bir köylü var. Kurban. Aa, çıktı. Kaçtı. Nereye kaçtın oğlum? Gel bakalım.
Gel bakalım.
Hayır, takas yapıyoruz yanlışlıkla. Gel bakalım.
Neden diğer golemler gelmiyor?
Siz neredesiniz Kerem ya?
Hmm, ben bir yerlerdeyim ama Mert nerede bilmiyorum.
Mert'i bir ışınlıyorum. Aa, Mert insan. Kerem sen golem misin?
Yok.
E bekle bir.
Ben şu an kandırma yapıyorum.
He. Bekle bir yaratıcı yapayım. Merkez e, golem olsun Mert.
Ha köylü.
Mert köylü mü? <clears throat> Aha, burada bir köylü var.
Ömer.
Aa, ben köylüleri öldürmek görevindeyim. Onu da öldürebilirim. Gel bakalım. Bir tane köylüyü öldürdüm.
Gel bakalım.
Mert tek yedi.
<laughs> Mert miydi o?
Evet Mert de bak üstte sarı kafa karandalon, karandalon tarafından öldü.
Bekleyin, yemek yiyeyim. Tamam, yedim.
Ya golem. Ben golem çukuruna gidip oradan golem ol.
Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Ben bayağı ölmedim ha, bayağıdır.
Ya ismi kapatın.
İsmim bende kapalı Kerem. Mert sen kendinde kapan kapatman lazım. Bende kapalı.
Ya kapat. Mert sen de. Mert şimdi kapat tamam. Sonra kapatırım.
Ne oldu?
Ya golemler hiç gelmiyor.
Aynen, Arthur hiç yardım etmiyor. Tek başına yapmaya çalışıyor Arthur. Mert.
Yo ben yetişemiyorum ki size. Koşup duruyorsun.
Kerem sen de yine.
Ha şimdi geldim.
Ha.
Golemler çok yavaş koşuyor.
Ay çok hızlı.
Aynen.
Karan zıplaya zıplaya gidiyor.
Aynen, Arthur zıplaya zıplaya koşuyor. Acayip hızlı gidiyor.
Artu senin canın çok azal.
He.
Karan sen şu an bebek zombi gibisin.
Oo! Ne, ne gibiyim?
Bebek zombi.
Aynen onun kadar hızlıyım.
Çok hızlı koşuyorsun.
Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Elmas setli bebe.
Mert bak golem çukuru burada. Buradan golem var. Lan.
Elmas setli bebe.
Abi öyle şeyler oluyor. Büyülü kılıç, büyülü elmas kılıç.
Bak burada golem.
Ben bir tane eve saklandım.
Kapatsana kapıyı.
Aa, kapıyı kırıyor. Hadi golem geldi.
Nasıl?
Bir geldi, ışınlandı. İmdat. Dört buçuk kalbim var.
Kaç kalbi?
Dört buçuk.
Abi nasıl ışınlanıyorsun operatör
Oha çok az.
Sen de operatörsün.
mü? Gel bakalım.
Ben yolları şey yapıyorum. Ya sarı kafa. Sarı kafa.
Nasıl gidiyor?
Mert öldü Mert. Aa, Arthur muydun sen?
Evet.
Arthur yendim. Ama Arthur bak bir tane çukurda golem var.
Beni ışınlasana.
Tamam bekle. Bekleyin. Ben bir evin çatısında duruyorum. Buraya gelebilir misiniz?
Gelebilirim ışınlanarak.
Bakın gel bakalım. Sen misin Arthur?
Geliyorum.
Aa, biri bana ışınlandı. Ben aslında görevimi köylüleri öldürmeyi yerine getiremiyorum. Hayır. İmdat.
Tamam Karan hız iksiri içtim geliyorum.
E, Kerem peşinde.
İmdat. Peşimde jet mi var?
Peşinde. Kerem koş.
Kerem niye koşmuyorsun? Yemek yiyorum. Oha Kerem.
Karan hız iksiri içtim çok yavaş şey golemler.
Kerem Şimşek McQueen olmuş. Kerem Şimşek McQueen olmuş.
<laughs>
Ey. Oo bir tane eve girdim. Gel bakalım.
Kerem. Kerem oradan kaç.
Ya.
Gel bakalım. <laughs> Çukura düştü. Gel bakalım.
Gel bakalım.
Aa iki golem var. Üç golem de burada yuh.
Neden bana vuruyorsunuz?
Artu ben vuruyorum. Onlar vurmuyor.
İmdat!
Benim çekmem lazım. Ben
Tamam bekleyin bekleyin bekleyin. Durun Arthur Arthur ışınlayacağım durun. Bekle, etrafta gezen bir golem var.
Oldu oldu.
Kerem golem çukurdan çıkmış.
Neyse ben şimdi o goleme dönüşeceğim.
Golem bana geliyor. İmdat. Arthur bir tane golem var, sen ışınlayayım mı?
Ya ben şu an golemi öldürüyorum.
Diyorum.
Öldü.
Kerem Arthur Kerem'e ışınladım seni. Arthur Arthur goleme dönüşecek ama o.
Abi ben spawn point çekeyim. Asıl güven nasıl?
Bir durun, Arthur golem olacak. Kerem çukurdaki golem yerinde mi?
Hayır değil.
Yok şu an değil, ben golem yapayım.
Sen nasıl?
Ha doğru sanırım.
Evet biz onu.
Herkes golem oldu ve yine başladık.
Gel lan.
Gel bakalım. Küreğimle vuracağım sana. Elmas kürek. O bu kim? Kerem sensin. O tek ya, tek yedi.
Evet canım çok azdı.
Gel bakayım.
Z- zombi olarak goleme tek attım.
Mert.
Hemen şu çukura gireceğim. Ya!
Ben çok güçlü zombiyim. Ben dünyanın en güçlü zombisiyim.
Mert ama bizim canımız da fazla.
Ben dünyanın en güçlü zombisiyim. Hayır öleceğim.
Hı? Sen çok değişik oldun. Bak.
Ana bekle bekle ben ne oldu bana insan?
Ya böyle öldüremeyiz ki.
Bekleyin.
Mert bizim de canımız fazla.
Bekleyin ben bekle artık. Bekle insan oldum dur.
Evet yine de öldüremiyoruz.
Kerem ben ya yamuk adam oldum. Bakın ışınlanıyorum ama ya durun iki dakika. Durun iki dakika.
O ne?
Aa, bilmiyorum. Yamuk adam oldum ben.
Ne oldu sana?
Saldırmayın durun saldırmayın. Saldırmayın.
Acaba o
Söylüyorum. Arkadaşlar videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bu arada Kerem'in kanalı linki açıklamaya koydum. Oradan abone olabilirsiniz. Hadi bay bay.